Herkese yeniden merhaba, hoş geldiniz yayına. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Birlikte köy evlerine, müstakil evlere bakmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz sizin için özellikle yeşil doğa işlerinden yerlere odaklanmaya çalışıyorum ve en önemli kriterlerimizden biri de fiyat performans olarak başarılı olması oluyor. Fiyatlar malum, piyasa malum, ekonominin durumu malum ama yine de muadillerine göre nispeten başarılı yerleri size bulmaya çalışıyorum. Yayın esnasında yine sizin değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyor olacağım. Videoların devamı için beğene tıklamanızı rica ediyorum ve hala kanala abone olmadıysanız abone olursanız da sevinirim. Bugün ilk ilanımız İzmir Bergama'dan olacak. üç yüz doksan üç bin liraya satışa çıkartılmış. İki oda bir mutfak denmiş başlığında yüz altmış altı metrekare arsalı hazır köy evi başlığı atılmış İzmir Bergama Muratlar Mahallesi'nden bir yer. Hemen fotoğraflara bakalım. yüz altmış altı metrekarelik alan içinde yüz metrekarelik bir yapı. Böyle gördüğünüz gibi sokağıyla beraber yapının fotoğrafı bu şekilde. Birlikte fotoğraflarını gezelim. Yine yeşil bir mevki olduğu bu fotoğraftan belli oluyor. Bu da bahçesi bir saçla üstü kapatılmış. Fiyatından da anlaşılacağı üzere evde bazı bakım, tadilat ihtiyaçları söz konusu. Evin içine geçtik, görüyorsunuz. Dediğim gibi bazı masraf ihtiyaçları söz konusu. İzmir, Bergama, Muratlar'da iki oda bir mutfak olarak bir köy evi. yüz altmış altı metrekarelik bir arsa içinde yüz metrekarelik bir ev. Eğer alırım, ilgilenirim, zaman içinde tadilatlarını yaparım, çekip çeviririm diyorsanız belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Mutfağı bu arada yeni yapılmış. Bu da mutfaktan bir fotoğraf. Evin dışarıdan görüntüsü de bu şekilde. Detaylarına bakmaya devam edelim. üç yüz doksan üç bin lira demiştim. Bina yaşı otuz bir ve üzeri. İlan tarihi yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç. Emlak Ofisi'nden verilen bir ilan. Açıklama kısmında elektrik ve su mevcuttur denmiş. Köy evimizde iki oda ve yeni yapılmış bir mutfak vardır. Köy evimizin ön bahçe alanı saçla kapatılmıştır. otuz metrekareye yakın kullanım alanı vardır denmiş bahçesinde. Köy evimiz kerpiç ve dış duvarı taş olarak yapılmıştır. Köy evimizde ayrıca ahır ve depolama alanı için iki ayrı alan bulunmaktadır bilgisi de eklenmiş.
Hemen bakalım İzmir Bergama Muratlar Mahallesi neredeymiş, harita üzerinden konumunu bir görelim. Evet, harita üzerinde yakınlaşıyorum. İzmir'in kuzey çıkışına yakın bir lokasyon. Bergama, Muratlar. Harita üzerinde evin konumu bu şekilde. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık altı kilometre mesafedeymiş. Yaklaşık dört kilometre mesafede bir ilkokul varmış ve altı buçuk kilometre mesafede de bir ortaokul varmış. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz oranında artmış. Dediğim gibi eğer ilgilenirim, tadilatını yaparım diyorsanız İzmir Bergama Muratlar'dan üç yüz doksan üç bin liraya satışa çıkartılmış bir köy evi, ilgilenenler için ilanın linki videonun altında olacak. Şimdi Manisa Turgutlu'ya gidiyoruz. Manisa Turgutlu Çepnidere Mahallesi'nden bahçeli bir müstakil ev dokuz yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. Hemen fotoğraflarına bakmaya başlayalım. iki yüz seksen bir metrekarelik alan içinde yüz metrekarelik bir yapı. Evin içi fena durumda değil gibi görünüyor şu fotoğraflardan. Az sonra güzel bahçesini de göreceğiz. Toprak bir bahçesi var. Evet, bahçesi de bu şekilde. Evin arsasının bir duvarla çevrili olduğunu görüyoruz. Yeşil sayılabilecek ağaçlık bir mevkide evin bahçesiyle beraber dışarıdan görüntüsü de böyle. dokuz yüz elli bin lira satış fiyatı Manisa Turgutlu Çepnidere Mahallesi'nden. Detaylarına bakmaya devam edelim. Oda sayısı iki artı birmiş, bina yaşı on bir ila on beş olarak girilmiş ilana. İlan tarihi yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Kullanım durumu boş denmiş, ısıtma, klima. Açıklama kısmında farklı bir bilgiye yer verilmemiş gördüğüm kadarıyla. iki yüz seksen metrekare alan içinde yüz metrekarelik bir müstakil ev. Harita üzerinden konumunu görelim. Manisa Turgutlu merkeze de yakın gibi görünüyor. Çepnidere.
Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi Turgutlu merkezdeymiş. üç kilometrelik bir mesafe var Turgutlu Devlet Hastanesi'ne. Eve çok yakın metrelerle ifade edilecek mesafede bir ilkokul ve ortaokul varmış. Diğer okullar için de Turgutlu merkez dediğim gibi yaklaşık üç kilometre mesafede. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz beş oranında değerlenmiş. İlanla ilgilenenler için ilanın linki videonun altında. Şimdi Aydın'a gidiyoruz. Aydın Koçarlı Yeniköy Mahallesi'nden yine dokuz yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. yüz elli metrekarelik bir arsa içinde iki artı bir bir müstakil ev. Beraber fotoğraflarını görelim. Evin içine geçtik. Yaşamaya, taşınmaya elverişli durumda gibi görünüyor evin içi. Aydın Koçarlı Yeniköy Mahallesi'nde tabii ki bazı modernize etme ihtiyaçları söz konusu olabilir kendi standartlarınıza göre. Fotoğrafları böyleydi. Bir kez daha üzerinden hızlıca geçiyorum. Detaylarına da bakmaya devam edelim. Aydın Koçarlı Yeniköy Mahallesi'nde demiştim. dokuz yüz elli bin lira satış fiyatı, iki artı bir oda sayısı, ilan tarihi yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Açıklama kısmında farklı bir bilgiye yer verilmemiş. Isıtma soba denmiş. Eşyalar dahil değilmiş fiyata. Aydın Koçarlı Yeniköy Mahallesi neredeymiş, harita üzerinden fotoğrafını görelim. Evin olduğu konumu net olarak işaretlememişler harita üzerinde ama bir çember içine almışlar. Mevkide en yakın sağlık birimi yaklaşık iki buçuk kilometre mesafedeymiş. üç buçuk kilometrede ortaokul varmış ve dört buçuk kilometre mesafede de bir ilkokul varmış. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yetmiş yedi oranında değerlenmiş. Aydın Koçarlı Yeniköy Mahallesi'nden dokuz yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. Kuşadası'na da aşağı yukarı otuz kilometre mesafede burası. İlanla ilgilenenler ilanın linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi Denizli Pamukkale'deyiz. Pamukkale dokuz Kavaklar Mahallesi'nden dokuz yüz yetmiş bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. yüz altmış metrekarelik alan içinde seksen metrekarelik iki artı bir bir yapı. Bir bahçesi de var, onu da göreceğiz birazdan. Yapının dışarıdan görüntüsü de böyle, sokaktan görüntüsü.
Evin içinden görsellere geçtik. Evet, arka tarafında bir bahçesi var evin. Şimdi onu da göreceğiz. Evet, bahçesi de bu şekilde. Evin içinde de bazı modernize etme, tadilat ihtiyaçları var. Özellikle banyo ve tuvaletinde. Bu da mevkiyle alakalı fikir sahibi olmamız adına bir fotoğraf paylaşmışlar. Evet, fotoğraflar böyleydi. Denizli Pamukkale Dokuz Kavaklar Mahallesi'nden iki artı bir bahçeli bir müstakil ev, yüz altmış metrekare alan içinde seksen metrekarelik net oturma alanı varmış. Bina yaşı yirmi altı ile otuz arası. İlan tarihi yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç. Emlak ofisinden verilen bir ilan, kullanım durumu boş denmiş. Açıklama kısmında bahçeli tam müstakil ev denmiş. Doğalgaz kapıda, Anafartalar Lisesi karşısında cami, okul, eczane, pazar yürüme mesafesindedir. Tapuda arsa ve ev olarak geçiyormuş. Kredi kullanımına uygun denmiş. Dolmuş, taksi, otobüs güzergahındadır. Bilgisi de eklenmiş. Hemen bakalım Denizli Pamukkale Dokuz Kavaklar Mahallesi neredeymiş, harita üzerinden konumunu görelim. Denizli merkeze de yakın sayılabilecek bir lokasyonda görüldüğü kadarıyla. Haritada yakınlaşıyorum. Gördüğünüz gibi merkezi bir lokasyonda evin konumu ve merkezi bir lokasyon olduğu için çevrede birçok sağlık birimi ve eğitim kurumları mevcut. Bu açıdan bir sıkıntı yok. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz bir oranında artmış. Denizli Pamukkale dokuz Kavaklar'dan dokuz yüz yetmiş bin liraya satışa çıkartılmış. Arkasında bahçesi olan bir müstakil ev. İlgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi Balıkesir Manyas'a gidiyoruz. Balıkesir Manyas Dura Mahallesi'nden bir dönümlük arsa içinde bir müstakil ev, aynı zamanda bir dam var. bir milyon yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. Fotoğraflarını beraber görelim.
Yeşil bir lokasyonda gördüğünüz gibi. Bu tamamen tuğladan oluşan yapı dam. Sol tarafta da ev mevcut. Tabi bir zamanlar evmiş, şu anda kötü durumda. Bakıma, tadilata, ciddi şekilde masrafa muhtaç görünüyor ev. Arsayla beraber yapıların fotoğrafı da bu şekilde. Yakınlarda bir köy merkezi var görüldüğü kadarıyla. Biraz daha yakınlaşalım. Tapuda da avlulu kergir ev ve ahır olarak görünüyormuş Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinde. Balıkesir Manyas Dura Mahallesi'nde bin dört metrekarelik alanı da mevcut. Bunlar da damdan görüntüler. Evin içinden fotoğraflar paylaşmamışlar ama şu fotoğraftan görüldüğü kadarıyla bir hayli bakıma muhtaç bir görüntüde. Evet, bu da evin diğer tarafından bir fotoğraf. Yani evin ciddi bir masrafı var görüldüğü kadarıyla. Ama mevki olarak gayet güzel görünen yemyeşil bir mevki. Siz izleyicilerim arasından bilenler varsa burayı yazsınlar videonun altına, beraber bilgilenmiş olalım. Balıkesir Manyas Dura Mahallesi bir milyon yüz elli bin lira satış fiyatı. Evin oda sayısı iki artı birmiş. İlan tarihi yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç. Bina yaşı otuz bir ve üzeri olarak girilmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Açıklama kısmında ne denmiş bakalım hemen. Manyas'a yirmi dakika mesafedeymiş. Gönen'e on beş dakika mesafede. Köyde market ve kahvehane vardır. Elektrik ve suyu bağlı. İçinde köy evi ve ahır bulunmaktadır denmiş. Satışa hazırdır. Bir gün içinde tapu işlemleri yapılır bilgisi de düşülmüş. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Balıkesir Manyas Dura Mahallesi'nin konumunu görelim. Harita üzerinde uzaktan yakına doğru ilerliyorum. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık dört kilometre mesafedeymiş. Yine yaklaşık dört kilometre mesafede bir ortaokul varmış. En yakın ilkokulda yaklaşık dokuz buçuk kilometre mesafedeymiş. Evet, Balıkesir Manyas Dura Mahallesi'nden bir milyon yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış bir dönümlük arsa içinde Bir bakıma muhtaç köy evi ve bir de dam. İlanla ilgilenenler için ilanın linki videonun altında olacak. Evet, şimdi Manisa'dayız. Manisa Yunus Emre Davutlar Mahallesi'nden bir milyon iki yüz bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. iki artı bir bir yapıymış. üç yüz elli beş metrekare brüt alanı var. yüz metrekarede net alanı varmış. Böyle manzaralı, civarına göre biraz yüksekte kalan bir yapı. Fotoğraflarını beraber gezelim. Evin içi oturmaya, yaşamaya elverişli durumda gibi görünüyor. Gayet bakımlı, düzgün. Manisa Yunus Emre Davutlar Mahallesi'nde iki artı bir bir müstakil ev. Evin aynı zamanda bir terası da var. Onu da birazdan göreceğiz. Evet, işte o manzaralı alanı, önü açık, yeşil bir coğrafyaya karşı vakit geçirebileceğiniz çatısında böyle bir yaşam alanı var. Bu da sanırım evin bahçesi. Bahçeli olduğu belirtilmiş çünkü ilanın başlığında. Mevki olarak güzel görünen bir mevki. Manisa Yunus Emre Davutlar Mahallesi. Görüldüğü kadarıyla hemen taşınmaya, oturmaya hazır durumda gibi bir görüntüsü var. bir milyon iki yüz bin lira satış fiyatı demiştim. İlan tarihi yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç. Brüt üç yüz elli beş metrekare, net yüz metrekare, oda sayısı iki artı bir, bina yaşı iki olarak girilmiş ilana. Emlak ofisinden verilen bir ilan, kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş, ısıtma soba olarak girilmiş. Açıklama kısmında şehrin gürültüsünden uzak müstakil bir ev hayal edenler için denmiş. üç yüz elli beş metrekare arsa içinde iki artı bir betonarme müstakil ev, köy fırını, teras ve bahçe bilgileri eklenmiş. Bahçe içerisinde çeşitli ağaçlar mevcut denmiş. Hemen bakalım Manisa Yunus Emre Davutlar Mahallesi neredeymiş? Bunun da tam olarak konumunu işaretlememişler harita üzerinde ama Manisa'nın biraz kuzeyinde kaldığını görüyoruz Davutlar'ın ve Davutlar'a en yakın sağlık birimi yaklaşık yedi kilometre mesafedeymiş. beş kilometre mesafede bir ilkokul varmış ve yedi kilometre mesafede de bir ortaokul varmış. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz altı oranında değerlenmiş.
Manisa Yunus Emre Davutlar Mahallesi'nden bir milyon iki yüz bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. İlgilenenler için ilanın linki videonun altında olacak. Biliyorsunuz bu fiyatları artık özellikle büyük şehirlerde bir artı bir, bir artı sıfır evler bile, daireler bile bulmak mümkün değil. Ev satışlarında bir hareketlilik yok ama fiyatlarda bir düşüş de söz konusu değil. Bakalım zaman içinde göreceğiz nereye doğru evrilecek ev fiyatlarında durum. Tabii burada önemli olan bizim insanlarımızın gelirlerinin artması ve gayrimenkullere erişiminin daha da kolaylaşması mühim olan. Yoksa gayrimenkul fiyatlarının düşmesi pek de mümkün görünmüyor. Evet, bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Sizin de değerli görüşlerinizi, katkılarınızı bekliyorum videonun altına, yorumlar kısmına. Videoların devamı için videoyu kapatmadan beğene tıklarsanız sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.